Kıymetli genç kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birçoğunuz bu dönem ilk defa oy kullanacaklar ve genelde gördüğümüz kardeşlerimiz siyasetten uzak duruyorlar. Ama siyaset bizim hayatımızın her alanıyla alakalı. Ekonomiyle alakalı, istihdamla alakalı, teknolojiyle alakalı, adalet ve özgürlüklerle alakalı her konu esasında siyasetin bir parçası oluyor. Bu nedenle doğru karar verilmesi gerekiyor. Sizlerin araştırmalar yaptığını iyi biliyoruz ve bu araştırmalar neticesinde şunlara dikkat edeceğinizden biz eminiz. Projeleri olan, ayakları yere basan, geleceğe karşı güven veren ve özellikle genç liderlerin, genç siyasetçilerin olduğu, gençlerin daha iyi anlayabileceği kişilerin içerisinde bulunduğu kadrolara oy vereceğinizden eminiz. Yeniden Refah Partisi kadroları arabada gaz pedal gibi projelerle ilerlemiyor. Bakın, proton hızlandırıcı merkezleri üzerinde çalışıyoruz. Balistik örtüler üzerinde çalışıyoruz. Ekonomi ve istihdamı artırıcı ağır sanayiler üzerinde çalışıyoruz. Fabrika yapan fabrikalar üzerinde çalışıyoruz. Tıpkı kim gibi? Erbakan hocamız gibi oğlu Doktor Fatih Erbakan da liderimiz de sizler için 681 tane proje hazırladı. Bu detayları aşağıdaki linklerde de görebileceksiniz.
Osman Gezgin, Yeniden Refah Partisi Kütahya 1. Sıra Milletvekili adayı.